Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi?
Niye soruyorsunuz?
Efendim?
Seçim anketi yapıyoruz. Eminönü'ndeyiz bugün de.
Ama biz fikrimizi söylemek istemiyoruz.
Tabii ki biz de saygı duyarız.
Tabii ki Erdoğan diyoruz.
Sö- söylemeyeceğim dedi fikrini.
Evet, bunun
E
Evet,
için
söyledin.
Erdoğan diyoruz. Biz onu çok seviyoruz.
yani.
Evet.
Rizeliyiz.
E, ben Rizeliyim aynen ve aynı
Evet, Rizeliyiz.
İyidereli miyiz?
köylüyüz. Yok, Rize aynı köylüyüz biz.
İkizlere. Aynı köylüyüz.
Evet.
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 Ablam biraz kızdı ama.
Ama çok seviyoruz ama ne istiyoruz biliyor musun? Erdoğan e, bak e, başbakanımız bize şu marketleri biraz düzeltse, şu zamları düzeltse. Çünkü fakir e, zengin yaşıyoruz ama biz öyle çok zengin değiliz. Biz bazı şeyleri alamıyoruz. Hani istiyoruz ki biraz ucuzluk olsun, yapacağız diyoruz ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Diyorlar ki esnafta da suç var. Onlar da...
Ne kadar da pahalılık varsa esnaf o kadar koşuyor yani.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Tamam.
Erdoğan her zaman.
Teşekkür ederiz.
Fikrimi söylemeyeceğim dedin
Evet.
Her zaman.
ama söyledin.
Evet.
Her zaman benim için saçma bir şey yapıyorsunuz sokaklarda bunu bunu Erdoğan mı e, İmamoğlu
Seviyoruz onu ya. O bizim, bizim o.
Ay, anket yap.
mu diye. Erdoğan İmamoğlu Erdoğan'ın yanında ne yapabilir?
Biz onu çok seviyoruz.
Hiçbir şey yapamaz.
Evet. Böyle.
Hiçbir şey yapamaz.
Ben dünya lideri olurum diyor.
Tabii ki kim olacak dünya lideri?
Evet. Ba
Öyle mi?
Kim?
Biz Avrupa, ben Avrupa'dan geliyorum. Biz görüyoruz, dışarıdan daha iyi görüyoruz burada neler oluyor. Tamam, ekonomi şu anda Türkiye çok pahalı ama her şey bu değil. Her şey bu değil. Siz burada göremiyorsunuz. Açız açız diye sokaklarda bas bas bağırıyorsunuz. Bu değil.
Nereden geldin?
Almanya'dan geliyorum ben.
Almanya'dan geldin. Orada nasıl durumlar?
Ne gibi durumlar? Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bunu yayınlayacak mısınız?
Tabii ki.
Hani burada diyorlar ya Erdoğan, Erdoğan için diyorlar ya o e, ne diyorlardı Saddam'a ne diyorlardı?
Hangi kanal?
E, diktatör diyorlardı ya. Burada o Erdoğan'a o kadar laf sayıyorsunuz ki siz bunu Almanya'da demokratik bir ülkede sayamazsınız. Saymaz insanlar çünkü buradaki o kadar saygısız insanlar var ki adamı, yani ben Erdoğan yerinde olsam o insanlar hepsini içeriye tıkarım. Adama tutturmuşsunuz diktatör diktatör, o adam diktatör değil. Siz bunları Almanya'da söyleyemezsiniz bir cumhurbaşkanına. Burada ağzınıza gelen sayıyorsunuz siz o adama. Ha?
Peki Türkiye ile Almanya arasındaki fark nasıl?
Ne farkı?
Yaklaştık mı?
Almanya niye, niye? Tabii ki ekonomi konusunda kıskanmıyor. Yani o başka bir şey, o saçma bir şey, bunu söyleyenler bizi kıskanıyor. Bu çok saçma bir şey. Ama Erdoğan bir şey var. Erdoğan'ı niye istemiyor hiçbir ülke? Çünkü adam çok kuvvetli bir adam. Siz tutturmuşsunuz, biz açız. Her şey bu boğaza sokmakla değil.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Allah onu bu Türkiye'nin başından eksik etmesin. O Erdoğan benim babamın oğlu değil.
Kaybettikten sonra mı anlayacağız kıymeti?
O zaman anlayacaksınız kıymetini.
Ama o zaman da geç.
Yine yerine onun birisi gelecek.
O zaman geç olacak. O zaman çok geç olacak.
Yine onun gibi birisi gelecek.
Her şey o değil.
İnşallah.
Bak Almanya o kadar borçlandırdı ki bizi.
İnşallah.
Silah almak için. Niye? Çünkü Türkiye NATO'da ikinci büyük ülke ve e, Almanya dördüncü, beşinci sırada. Almanya bunu yakalamak için o kadar çok borç yaptı. altı yüz milyar borçlandırdı Almanya'yı. Buna haberiniz var mı? Bir açız açız sokaklarda gözü. Herkes tabii ki çok pa- benim bile param burada çok şey yani bozdurduğum zaman yetmiyor ama hepsi hepsi bu değil.
Orada bir şükürsüzlük var mı?
Tabii ki var. Tabii ki var. Çok alı, çok şey, çok lüks istiyor. Herkes lüks. Ben şaşırıyorum. Bak ben aileme geldiğim zaman şaşırıyorum. Ben ailemin harcadığı kadar para harcamıyorum burada. Çünkü her şeyin biraz daha iyisi olsun, biraz daha fazlası olsun. Gerek var mı bu kadar tüketime? Yok. Biz bunları Almanya'da tüketmiyoruz bu kadar. Tabii ki kalite olarak Almanya buradan daha kaliteli bir kaliteli yaşamamız var. O başka bir şey. Ama hepsi bu değil. Her şey bu değil.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Sağ olun, iyi günler.